Serkan, Mirat Bey'e Doktor Orhan'ın buradan ayrılırken bu mektubu onun için bıraktığını söylersin.
Peki Nevzat Bey, ben iletirim.
Kolay gelsin.
Deniz'e yaptığım hayvanlıktı. Hülya'ya dikkat et demiştin. Dinlemedim. O kadın bir yılan. Deniz'in dostu falan değil. Onun iyiliğini istediği yalan. Senin hakkındaki kararı Deniz'e veren de o. Kocası geldi buraya o akşam. Deniz'le yüzleşmek için. Hülya tehdit edip göndermiş, inanabiliyor musun? O senin peşinde. Seni arzuluyor vallahi bak. Affet beni Mirat. Ben de Hülya'nın tuzağına düştüm. Sorun olmadığına emin misiniz?
Yo yo gayet iyiyim. Sizin nasıl gidiyor?
Başlangıç için fena sayılmaz. Bir ara seyretmeye gelmelisiniz.
İnşallah şu işleri bir yoluna koyayım, gelirim.
Hazırsanız başlayalım.
Hı hı. Bakar mısın? Hesap lütfen.
Hemen.
Üstü kalsın.
Teşekkürler.
Hoşça kalın Deniz Hanım.
Size de kolay gelsin.
Rahat mısınız?
Sayılır. Biraz ağrım var.
Hazırsanız.
Hazırım.
Bir kolunuzu kaldırmayı deneyin Artun Bey.
Kek ve çay isteyen.
Terapi devam ediyor daha.
Ya bunu asla kaçıramam. Bir ara verelim. Beni indirin.
Bir saniye.
Affedersin Mirat, ben düşünemedim. Engel oldum terapiye.
Çok incesiniz Deniz Hanım. Bu iyi gelecek.
Afiyet olsun. Merhaba. Ne kadar güzelsin sen.
Şimdi kollarınızı iki yana açın Artun Bey. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Ben yavaş çevirdim.
Hastamız buraya tedavi için geldi. Yaptığınız büyük sorumsuzluk.
Refleks kontrolü yapıyordum. Atı ilk döndürdüğümde yapmış olduğu refleksin yarısını gösterse düşmezdi.
Bırakın da bunu ben düşüneyim. Siz kendi işinizi yapın.
Tamam doktor. Mirat Bey'in uzmanlığına güvenim tam. Bu beklenmedik bir kazaydı. Bütün kabahat sizde Deniz Hanım.
Aa, ben de mi? Niye?
Kekinizin tadı damağımda hala. Sanırım aklım ona takıldı.
İstediğiniz kek olsun, devamı var.
O halde beni kaldırın da kafeye gidelim.
Galip Bey'e karşı neden bu kadar önyargılısın?
Adı Artun. Galip Artun. Bilmiyorum Deniz. Onda beni rahatsız eden bir şeyler var. Sen kafeye geç. Ben Ali'ye bakıp geliyorum, tamam?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.